sekizinci sınıf öğrencileri, bu videomuzda da yine Haziran ayı çalışma sorularından Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanmış olan on tane matematik sorusunun çözümünü e, yapacağız. Umarım faydalı olur. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Bakın birinci soruda aşağıdaki her birinin içinde iki üzeri sekiz adet boncuk bulunan üç tane kap verilmiştir diyor. Kaplardaki boncukların tamamı eşit sayıda boncuk alan torbalara dolduruluyor. Bu iş için kullanılan toplam poşet sayısı yüz yirmi sekiz olduğuna göre bir tane poşetin içinde toplam kaç adet boncuk vardır diye soruyor. Bakın şimdi her birinin içinde iki üzeri sekiz, iki üzeri sekiz, iki üzeri sekiz top varsa bunları toplarsak bakın üç tane iki üzeri sekiz top olmuş olur. Bunu toplam yüz yirmi sekiz tane poşete ayırıyor. yüz yirmi sekiz biliyorsunuz ikinin yedinci kuvveti. O zaman burada bakın sekizden yediyi çıkardığımızda ikinin birinci kuvveti yani iki kalır. üç ile ikiyi çarptığımızda da demek ki bir tane poşetin içerisinde altı tane boncuk olmuş olacak. Geldik ikinci soruya. Bakın birden elliye kadar olan sayıların yazılı olduğu özdeş kartlar bir torbaya atılıyor. Bu torbadaki kartlar ikinin katı olanlar sarı, üçün katı olanlar kırmızı, beşin katı olanlar mavi, iki ve üçün ortak katı olanlar turuncu, iki ile beşin ortak katı olanlar yeşil, üç ile beşin ortak katı olanlar mor, iki, üç, beşin ortak katı olanlar da beyaz, geriye kalanlar ise siyah renge boyanıyor. Bize diyor ki çekilen bir karta siyah renk gelme e, olasılığı yüzde kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın siyah olması için ikinin, üçün ve beşin katı olmaması gerekiyor. Bakın o zaman bir olur. bir hiçbir sayının burada katı değil. Bunun dışında bakın asal sayılar değil mi? Katı olmaz. Bir de yedi burada bakın kullanılmamış. yedi ve yedinin kuvvetleri de yine aynı şekilde e, iki, üç, beşin katı olmaz. ikiyi alamıyorum. ikinin katı üçü alamıyorum. Bakın beşi alamıyorum. O zaman burada yediyi alacağız. yediden sonraki bakın asal sayılar on bir, on üç, on beş olmaz, on yedi, on dokuz, yirmi bir olmaz, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi olmaz, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç olmaz, otuz beş olmaz, otuz yedi, otuz dokuz olmaz, kırk bir, kırk üç, kırk beş olmaz, kırk yedi, bir de yedinin karesi olduğu için kırk dokuzu alacağız bakın sevgili öğrenciler. Şimdi bize yüzdesini soruyor. Toplam elli tane kartımız var. Burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane kartımız var. Yüzdeye çevirmek için paydayı yüz yapmamız lazım. Bakın genişletme yapıyorum. O zaman cevabımız yüzde yirmi sekiz ile C seçeneği olmuş oluyor. Evet, geldik üçüncü soruya. Bakın hem sütun grafiği var, satılan meyve miktarı, satılan meyvelerin de burada dağılımı var. Yukarıdaki bir manavın bir gün içerisinde satmış olduğu meyvelere ait satış miktarları verilmiş. E, portakal için yüz derecelik bir merkez açı karşılık geldiğine göre satılan e, çilek miktarı kaç kilogramdır diye soruyor. Bakın portakal yüz gram ve burada yirmi kiloya denk gelmiş. O zaman burada yüz derece yirmi kilogramsa meyvelerin tamamını bulabiliriz. üç yüz altmış derece kaçtır? Bakın yüz yirminin katı, yani beşe böleceğiz. O zaman üç yüz altmışı beşe böldüğümüzde toplam meyve miktarımız yetmiş iki kilogram olacak. Bakın bu yirmi beş kilogram, bu yirmi kilogram, bu da on kilogram. Topluyorum yirmi beş, kırk beş, elli beş. yetmiş ikiden elli beşi çıkardığım zaman da çilek miktarının on yedi kilogramla C seçeneği olmuş olduğunu görebiliriz. İlk dördüncü soruya bakın. Hasan Bey kırtasiye için iki adet fotokopi makinesi almış. Fotokopi makinenin ödeme planlarını vermiş. Bunlar peşinatları, bunlar aylıklı tak-, aylık taksit tutarları. Her iki makine için yapılan peşin ödemeden sonra taksitle ödenecek toplam tutar eşittir. Her bir fotokopi makinesinin fiyatı dört bin beş yüzden az olduğuna göre iki adet fotokopi makinesine toplam kaç T L ödeme yapmıştır diye soruyor. Bakın daha önce de buna benzer örnek sorularda sorularımız vardı. Bakın bunların eşit olduğunu söylüyor. Şimdi o zaman bizim yedi yüz ile dört yüzün nesini bulmamız lazım? Ekokunu bulmamız lazım. Bakın. dört yüzün ekoku. Sıfırları düşünmeyin. yedi ile dört aralarında asal olduğu için çarpıyorum yirmi sekiz. iki sıfır koyduğumda demek ki iki bin sekiz yüz lira olmuş oluyor. Tabi bu yüzde sekseni bakın. yüzde sekseni iki bin sekiz yüz. Bunun da yüzde yetmişi. O zaman biz makinaların tamamını bulmamız için ne yapmamız gerekiyor? Bunların yüzde yüzünü bulmamız gerekiyor. O zaman orantı kuruyorum. Bakın birinci makina için birinci makina diyelim. yüzde sekseni iki bin sekiz yüz ise yüzde yüzü kaçtır diye bakın bir orantı kuruyorum. Bir sıfır Bir sıfır gitti. ikiye bölelim dört, ikiye bölelim beş. Bakın buradan kat çıktı. yedi yüz katı. O zaman beş ile yedi yüzü çarparsam birinci makinenin fiyatını üç bin beş yüz T L olarak bulmuş oluruz. Geldik ikinci makineye. Bakın ikinci makinenin de yüzde yetmişi iki bin sekiz yüz lira. Bize yüzde yüzünü soruyor. Bakın burada direkt kat var. Değil mi? Çarpı kırk katı. O zaman yüz çarpı kırktan ikinci makinenin de dört bin T L olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu iki makinenin toplamını sorduğu için de dört bin ile üç bin beş yüzü topluyorum ve cevabımız yedi bin beş yüz ile B seçeneği olmuş olacak. İlk beşinci soruya bakın, aşağıda bir gençlik spor merkezinde açılan kursların kişi sayısına göre dağılımını gösteren grafik verilmiş. Gençlik Spor Merkezi'nde açılan kurslar burada bakın. Ekstrem kursuna giden on iki kişi okçuluk kursuna geçerse daire grafiğinde bu iki spora katılan kişi sayısını gösteren daire diliminin açıları diyor eşit olduğuna göre yüzme kursuna katılan kaç kişi vardır diye soruyor. Şimdi önce bizim şu okçuluğun açısını bulmamız lazım. Bakın yüz yirmi, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, üç yüz. Burası altmış derece. Şimdi buradan buraya on iki kişi geldiğinde açıları eşit oluyorsa bakın bunlar altmış beşte eşitlenir. O zaman beş derecenin biz burada on iki kişi olduğunu söyleyebiliriz. Bize yüzmeyi soruyor. O zaman yüz yirmi derece kaçtır şeklinde bakın bir e, orantı kurabiliriz. Bakın çarpı yirmi dört katı. O zaman on iki ile yirmi dördü çarptığımız zaman yirmi dört ile on ikiyi çarptığımız zaman cevabı bakın bulacağız. bir kere dört dört, bir kere iki topluyorum sekiz, sekiz, iki. Demek ki aradığımız cevap iki yüz seksen sekiz ile D seçeneği olmuş olacak. Evet, geldik altıncı soruya, bakın bir olasılık sorusu. Bize diyor ki torbadan bir bilye çekildiğinde mavi olma olasılığı yeşil olma olasılığı oranı üç bölü dört ve turuncu olma olasılığı da en çok on beş bölü altmış dört olduğu bilinmektedir. En az kaç tane mavi bilye vardır şeklinde soruyor. Bakın şimdi mavi olma olasılığı yeşil olma olasılığına oranı üç bölü dört ise buna üç K, buna dört K diyebiliriz. Bakın turuncu sayısı da on beşmiş. E toplam da bakın paydamız altmış dört olduğu için altmış dörtmüş. O zaman ben burada altmış dörtten on beşi çıkarıp Bakın üç K ile dört K'nın toplamını kırk dokuz bulmuş olurum. kırk dokuz. O zaman bir K'nın değeri de yedi olmuş olur. Bize maviyi soruyor. O zaman K yerine yedi yazarsam üç kere yedi yirmi bir olduğundan dolayı bu sorunun cevabı da B seçeneği olmuş olacak. Geldik yedinci soruya. Bakın Enes ve Süheyla'nın kaç gün kitap okudukları ve bir günde kaç sayfa kitap okudukları aşağıdaki tabloda verilmiş. Bu tabloya göre ikisinin okuduğu toplam sayfa sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. O zaman ne yapacağız? Ee, kitap okuduğu gün sayısı bir günde okuduğu olduğuna göre bu ikisini ne yapacağız? Çarpacağız bakın. Çarpalım hemen şurada. iki x ile üç x'in çarpımı altı x kare. iki x ile altının çarpımı on iki x. Kitabımız bu kadar sayfa. Burada da bakın bunları çarpıyorum. X ile üç x'in çarpımı üç x kare. X ile on sekizin çarpımı on sekiz x. altı x de buradan geliyor yirmi dört x. iki ile on sekizin çarpımı da otuz altı. Şimdi bunları bakın topluyorum. Çünkü toplam sayfayı soruyor. dokuz x kare artı otuz altı x artı otuz altı olacak. Bakın bu, bu haliyle şıklarda yok. Tam kare bir sayı. Bakın bu üç x'in karesi. Bu da altının karesi. Bununla bunun çarpımı iki katı da burayı veriyor. O zaman ben bunu üç x artı altının karesi olarak da söyleyebilirim. Yani aradığımız cevap B seçeneği olacak. sekizinci soruya bakın, bir kuru yemiş firması MEB'in okulun ilk günü ilk teneffüs kırk dakika kampanyasına destek olmak için her ilden bir okulu olacak şekilde seksen bir ilden toplam seksen bir okula elli gramlık fındık paketi sözü vermişti. Her okulda da ortalama bin öğrenci olduğu düşünülürse bu kuru yemiş firmasının göndereceği fındığın kilogram cinsinden, bakın bu önemli, e, bilimsel gösterimi nedir diye soruyor. Şimdi seksen bir ilimiz var. Her ilde bin tane öğrencimiz var. elli gramlık gönderecekler. Ha bir de çarpı gramı da kilograma çevireceğimiz için on üzeri eksi üç diyelim. Bakın şu sıfırları bir düzenleyelim. seksen bir ile de beşi çarpalım. seksen bir ile beşin çarpımı dört yüz beş çarpı bakın bir, iki, üç, dört tane de sıfırımız var. on üzeri dört, on üzeri eksi üç. Bakın buradan dört yüz beş çarpı on üzeri bir olur. Bilimsel dediği için bunu iki basamak küçültürsek bunu iki basamak büyütmemiz lazım. O zaman cevabımız dört tam yüzde beş çarpı on üzeri üç ile A seçeneği olmuş olacak.
Evet sevgili öğrenciler, geldik dokuzuncu soruya. Bakın öğrenciler ve bir günde çözdükleri soru sayıları verilmiş burada. Diyor ki yukarıdaki grafikte öğrencinin bir günde matematik dersinde çözdükleri soru sayıları verilmiştir. Enes'in çözdüğü soru sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. En çok soru çözen ikinci öğrencidir. Bakın zaten belli. Çözdüğü soru sayısının bir tane asal çarpanı vardır. Yani bir sayının kuvveti olacak. Çift sayıdır diyor. Çift sayı olduğuna göre ikinin bir kuvveti olmak zorunda. O zaman doksandan küçük, bakın kırk altıdan büyük ikinin kuvveti altmış dört var. Demek ki buraya altmış dört gelecek. Şimdi bize neyi soruyor? Enes'in çözdüğü soru sayısını temsil eden daire diliminin merkez açısını soruyor. O zaman bu sayıları bir toplayalım. Bakın doksan, altmış dört, kırk altı ve kırkı topluyorum. on, elde var bir, on, yirmi, yirmi dört, iki yüz kırk soru. Şimdi orantımı kuruyorum. iki yüz kırk soru üç yüz altmış derece ise Enes'i soruyor bana altmış dört soru kaç derecedir? Bakın karşılıklı birer sıfır atıyorum. Hatta bir de dörde bölelim. altı, dörde bölelim on altı. Bakın altı katı çıktı. O zaman on altı ile altıyı çarptığımızda da cevap doksan altı derece ile bakın B seçeneği olmuş olacak. Evet geldik onuncu ve Tokat Ö D M'nin hazırladığı son soruya. Bakın on altı x üzeri dört eksi kırk sekiz x küp y artı otuz altı x kare y kare cebirsel çarpanlarına ayrıldığımızda aşağıdaki hangisini elde edemeyiz diyor. Bakın şimdi burada hepsinde dörtler ortak. dört parantezini alırsak dört x üzeri dört eksi on iki x küp y artı dokuz x kare y kare olur. Yani dört olur. Bunları bakın kendi arasında iki ve x'ler e, ya da dördün içinde de bak, bakın vardı. iki x ortak parantezine de alabiliriz. iki x parantezine alırsak burada bakın sekiz x küp kalıyor. Burada eksi yirmi dört x kare y kalıyor. Artı burada da bakın on sekiz x y kare kalıyor. O zaman iki x parantezine de alabiliriz. Şimdi biz bunu bakın e, bu dört x karenin karesi, bu da altı x y'nin karesi. Ben bunu dört x kare a eksi, bakın burada eksi var, altı x y'nin karesi olarak da yazabilirim. E burada da bakın iki x'ler ortak. iki x parantezinde o zaman ben bunu e, iki x eksi üç y bir tane daha iki x eksi üç y şeklinde yazabilirim. O zaman iki x eksi üç y de olur. Demek ki burada olamayacak olan D seçeneği iki x artı üç y olacak. Evet, böylece Tokat Ö D M'nin hazırlamış olduğu on tane matematik sorusunun çözümünü yapmış olduk. Umarım faydalı olur. Herkese iyi çalışmalar dilerim.